Ну, birinciden bu doquz maddeli añlaşma belli derecede, yine de qayd etmek isteyim ki, Azerbaycannıñ menfaatına. Birinciden bu işğal etilgen Qarabağnıñ çevresindeki olğan yedi rayon tamamıyla boşatılacaq. Aslında büyük qısmını özleri boşattılar, amma eki, bir eki afta içerisinde eki rayon da boşatılacaq. Soñ daa pek önemli mesele orada Nahiçevan koridorı olacaq. Yani Azerbaycan direkt olaraq özün bu Nahiçevan avtonom cumhuriyetiniñ bağlantı olacaq. O zaman avtonomiyağa da ihtiyac qalmaycaq. Tamamıyla Azerbaycan bütün bir devlet olacaq.
Hı hı.
Amma bu Azerbaycan kirmedigi yerlerde nasıl durum olacaq? Madem ki eger de orada yalnız Rusların e, demeleri, barış quvetleri olacaq olsa, evet, biraz e, burada problemler olabilir.
Siziñ tüşünceñizge köre ne kibi problemler meydanğa çıqa bile?
Ya Rusların davranışlarını bilemiz. Ya bu olar tam öyle añlaşmaya köre davranmaylar. Nasıl strategik menfaatları e, körünse öyle davranalar. Olar e, mesela şimdi evet Paşinyan'ın Putin'in çok problemleri var. O e, ondan anlaşmay ve biraz onu cezalandırmağa istedi. Ama araları iyileştikten sonra Azerbaycan'a karşı nasıl davranacak o belli değil. Yani belli değil değil de tahmin etmek mümkün. Böyle e, ortada Rusya olduğu zaman ne Azerbaycan ne Ermenistan tamamıyla bağımsız serbest olamazlar.